Ne? Ne? Bu da ne?
Nedir bu saçmalık?
Sani hala benden çekiniyor Rani. Bu yüzden soğuk davranıyor. Ben de utanmaması için ona bir şal verdim. Şal. Değil mi Sani?
Raja Bey. <laughs> Raja Bey, çok yanılıyorsunuz. Sani sizden çekinmiyor ki. Sizden, sizden korkuyor o.
Neden? Ben bir dinozor muyum?
Şey, e, Madhu canım, gerçekten çok güzel görünüyorsun. Allah nazardan saklasın.
Rani, siyah nokta sürmem gerekiyordu. Çünkü bugün gerçekten çok güzelsin. Yoksa sana nazarım değecek.
Neden bakıyorsun? Bakma bana. Çekil gözümün önünden.
O kadar kolay değil.
Aa, Raja Bey, ayakta durmanızı istemiyorum. Lütfen gelip oturun, hadi. Hadi.
Kayınvalideciğim, bu ailemizde gelenektir. Damat gelinin ailesini ziyarete geldiğinde sandalyeye oturmaz. Kayınbiraderinin sırtına oturur. Hani geleneği yerine getir.
Yani siz şimdi Sani'nin sırtına oturacağınızı mı söylüyorsunuz?
Ne saçma bir şey bu. Bunu yapmam ben. Bu geleneği kabul etmiyorum.
Tamam. O zaman ben de gelinin eve dönüş törenini kabul etmem, olur biter. Tamam mı?
Yok, hayır, olur mu öyle şey? Bu mümkün değil. Sani, oğlum sana yalvarıyor. Lütfen onu dinle.
Ee Sani, nasıl hissediyorsun? Benimle oyun oynuyordun. Ben varken karımla birlikte evimden kaçmaya çalışıyordun. Şimdi de belini kırayım da cezanı çek.
Raja, bana ne istiyorsan yapabilirsin. Ama ailemi bırak.
Bu mutlu bir gün. Seni üzmeyeceğim, tamam mı? Buradan tek bir şartla kalkarım ben. Bu mutlu olaya benimle birlikte katılacaksın. Söyle. Kabul ediyor musun? Söyle. Ne diyorsun? O zaman hemen kalkarım. Kabul ettiğini söyle. Hemen kalkayım. Sani de bundan kurtulsun. Rani, ben dünyanın en kurnaz adamıyım. Böyle daha iyi. Sani, ayağa kalk. Hadi öyle durmayın. Bugün mutlu bir gün. Hadi kutlamalara başlayalım. Rani benimle dans edecek. Değil mi Rani? Dans edeceksin. Hadi. Güzel bir şarkı çalın. Hadi bakalım. Hadi Rani. Müzik çalın.